Merhaba. Bu video serisinde Türkiye'nin teknoloji yolculuğuna katkı koyan aktörlerden TİTRA Teknoloji'yi yakından tanıyacağız. İlk bölümde konuğumuz Pasifik Teknoloji Yönetim Kurulu üyesi ve TİTRA Teknoloji kurucu ortağı Muhammed Selman Dönmez. Selman Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Göksel Bey. Tesisimize siz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkürler, sağ olun. İlk bölümde TİTRA Teknoloji'yi aslında hem teknolojiyi yakından takip edenler hem de savunma sanayini izleyenler aslında biliyorlar. Ama dilerseniz sizinle birlikte bu hikayenin başlangıcına dönelim ve TİTRA Teknoloji bu yolculuğa nasıl başladı ve bugüne nasıl geldi? Neler söylersiniz?
Öncelikle bu podcastler gerçekten hem Türkiye'nin teknolojik gelişimini sürdüren yeni genç kardeşlerimiz için hem de bu alanda yatırım yapan firmalar için önemli vizyon açıcı podcastler oluyor. Bu noktada bizi de bu sürecin içerisine dahil ettiğiniz için ben ayrıca size teşekkür ederek başlamak istiyorum. TİTRA Teknoloji yaklaşık altı yıl önce aslına bakarsanız bir hayal, bir e, idealle kurduğumuz bir firma. Çünkü ne, nasıl bir ideal? Ee, bizim e, özellikle kurucu ortağımla beraber hep idealimiz bu ülkeye, bu vatana, bu topraklara hizmet etmek. Çünkü bir bilince sahibiz, bir vatan bilincine sahibiz, bir ideale sahibiz. Bu ideale hizmet etmek amacıyla da açıkçası TİTRA Teknoloji gibi bir firmayı kurmayı her zaman için önümüzde bir hedef olarak koymuştuk. Öncesinde birlikte bir bilişim şirketi kurma sürecimiz oldu. Bilişim şirketiyle beraber yine Türkiye'nin önemli projelerinde önemli işler yaptık. E, kuruluş süreci de tam bu sürecin öncesinde başlayan aslında savunma sanayinde de bir dönüşüm süreci vardı. iki bin onlu yıllardan itibaren Türk savunma sanayisinde çok ciddi bir gelişim süreci yaşandı. Bu sürecin içerisinde biz iki bin yirmi yılında dahil olmuş olduk. iki bin on dokuz yılının sonlarında dahil olmuş olduk TİTRA olarak. Ama dediğim gibi öncesinde bir bilişim şirketi, sonra bilişim şirketiyle beraber savunma alanına giriş arayışları, bu alanda Ar Ge faaliyetleri ve sonrasında da alanları tespit edip özellikle insansız hava araçları geliştirme noktasında belli spesifik alanlara odaklanarak TİTRA Teknoloji'yi kurmuş olduk. TİTRA e, isminden başlayarak aslında ben e, süreci anlatmak istiyorum. TİTRA ismini koyarken birçok isim konuştuk aramızda. E, birçok isim, isim üzerinde müzakere ettik ama en son TİTRA'da karar verdik. TİTRA'yı da aslında bir ideal isim olarak koyduk. Çünkü hem globale açılan bir isim hem de bizim değerlerimize, bizim idealimize hizmet eden bir isim olarak belirledik. TİTRA'yı globale açılması İngilizce olarak time travel'dan geliyor. Yani zamanda yolculuktan geliyor. Bizim ideallerimize hizmeti de zamanda yolculuğu teknolojinin son noktası olarak düşünecek olursak biz zamanda yolculuğu keşfedene kadar, o alanda çalışma yapıncaya kadar veya keşfedilene kadar, biz keşfetmeyebiliriz. Keşfedilene kadar sürekli teknoloji geliştirmeye devam edeceğiz idealiyle kurduk. O dönem bahsettiğim gibi bilişim şirketinin içerisinde yapmış olduğumuz Ar Ge faaliyetleri, araştırmalar, sektörün gidişatına dair yaptığımız incelemeler ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nda o dönem yapmış olduğu çağrılar, yani sektörün gidişatına dair yapmış olduğu çağrılarla birlikte insansız hava araçları alanında belli alanları belirleyerek savunma alanına giriş yaptık. Böylece TİTRA'yı da kurmuş olduk. O dönem yine e, kuruluş aşamasında Türkiye'de özellikle yazılım alanında faaliyet gösteren bir firma olarak aslına bakarsanız hayatımıza başlamakla beraber Ar-Ge faaliyetlerimizi de hep insansız sistemler alanında yaptık. Çünkü sonuçta bir girişim başlatıyorsunuz. Bu girişimin e, ticari hayatına da devam edebilmesi lazım. Ama aynı zamanda Ar-Ge faaliyetleriyle de geleceğini planlaması lazım. E, sadece Ar-Ge faaliyetleriyle başlayıp hani kaynak tüketen bir firma olmaktansa bir nebze bir süre en azından yazılım projeleriyle hayatına başlamış, sonrasında da orada geliştirmiş olduğu birikimleri de savunma tarafına aktarmış bir firma formatına dönüştük. Başladığımız dönemde Sağlık Bakanlığı'nda ciddi anlamda yazılım projeleri gerçekleştirdik. Az önce de ifade ettiğim gibi Savunma Sanayi Başkanlığı'nın özellikle yeni teknolojiler alanında çok ciddi çağrıları olmuştu o dönemlerde. iki bin ondan itibaren, hatta belki birazcık daha geçmişe gidebilir, tam tarih hatırlamıyorum ben. iki bin ondan itibaren bu tarz çağrılar çokça çıkmaya başlamıştı. İşte sürü yazılımları, insansız hava araçları, dikey iniş kalkışlı hava araçları, elektrikli hava araçları gibi birçok alanda çağrılar çıkmıştı. Biz de iki alana orada odaklandık. Bunlardan bir tanesi sürü yazılımlarıydı, sürü sistemleriydi. Bir diğeri de aslına bakarsanız spesifik tanımı olan bir platform geliştirme projesiydi. İşte yaklaşık on kilo ağırlığına sahip bir gimbali tercihen on saate yakın havada taşıyabilme, hover yeteneği olan, işte on dakika hover yapabilme yeteneği olan bir hava aracı tanımlanmıştı genel itibariyle ifade edecek olursak. Hani onun üzerine yapmış olduğumuz, başlatmış olduğumuz çalışma bizi hem globalde de incelediğimizde Alpin platformuna doğru götürmüş oldu. Yani Türkiye'de ilk kez bir döner kanatlı dikine iniş kalkış yapabilen ve aynı zamanda gelecek vizyonu olarak da bizim katma değerimiz, gelecek vizyonu olarak da aynı zamanda yük taşıma yapabilmesi de mümkün olacak bir platform geliştirmeye doğru bizi evirdi açıkçası.
Dünyada da bu alandaki birçok önemli oyuncu aslında bu teknolojinin peşinde paralelde yürüyen bir dizi çalışma var.
Kesinlikle. Ben şöyle söyleyeyim, bu alanda insansız helikopter geliştirme alanında doksanlı yıllarda yapılan çalışmalar da var. Amerika'da Fire Scout diye bir proje vardı. Çok yakın zamanda e, proje tamamen rafa kaldırıldı ama Fire Scout projesi e, deniz platformlarının keşif gözetleme kabiliyetlerini artırmak amacıyla tamamen sadece e, istihbarat amaçlı geliştirilmiş bir projeydi. Askıya alındı ama bizim geliştirdiğimiz Alpin projesi hem keşif gözetleme kabiliyetleri hem de yük taşıyabilme kabiliyeti açısından belki dünyada ilk iki üç projenin arasına girebileceğini düşünüyorum. Türkiye'de zaten ilk olarak döner kanatlı, bu boyuttaki bir döner kanatlı İHA olarak ilk olduğumuzu söyleyebilirim. Dolayısıyla o dönem e, sürü sistemleri e, alanındaki çağrıya da çalışmaya başladık. Döner kanat, daha doğrusu dikine iniş kalkış yapabilen otonom bir hava aracı çalışmasını da başlatmış olduk. Tabii e, bu süreç ağır bir süreç. Neden? Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi hem bir yandan bir girişimin tamamen kendi hayatiyetini devam ettirebilmesi için bir ticari döngü oluşturmanız lazım. Ama aynı zamanda hiç geliştirilmemiş, hiç çalışılmamış bir alanda bunların devam ettirilmesi, bu yeteneğin geliştirilmesi ve sonrasında da bu yeteneğin sürdürülebilir olması. Çok şükür bugünlere kadar getirecek e, seviyede yönettik. Şunu söyleyebilirim ki bugün hani Türkiye'de insansız e, helikopter veya insansız döner kanatlı hava aracı alanında yetenek sahibi e, mühendis aramaya kalksanız belki yüzde sekseninin yolu, özellikle döner kanat alanında yüzde seksenin yolu TİTRA'dan geçmiştir diyebiliriz. Geliştirme süreçlerimiz açıkçası bizim yaklaşık bir iki yıl kadar sürdü. Böyle döner kanatlı insansız platformu, Alpin platformunu. İlk keşif gözetleme faaliyetiyle biz de hayatımıza başladık. Her ne kadar temel ideal tasarımımız bizim yük taşıma amaçlı olmuş olsa da o dönem keşif gözetleme faaliyetiyle başladık. E, Manavgat yangınları hatırlarsanız o dönemlerde çıkmıştı. Biz de tam çok yeni Orman Genel Müdürlüğü ile bir sözleşme, kiralama sözleşmesi üzerine çalışma yapıyorduk. Sözleşmenin imzalandığı veya imzalanmak üzere olduğu bir dönemde Manavgat yangınları çıkıp biz de apar topar Manavgat'a görevlendirildik ilk platformumuzla. Açıkçası şunu söyleyeyim, yani bir girişimci olarak geliştirilen bir ürünün geliştirme ortamındaki yetenekleriyle, sahadaki kabiliyetleri veya sahadaki isterlerle karşılaştığında ne kadar çok daha fazla geliştiğini sadece o Manavgat yangınlarında biz yaklaşık üç dört günlük uçuş yaptık orada. Sadece o Manavgat yangınlarında bile çok net bir şekilde gördük ki az sonra anlatırım, biz geçtiğimiz sene iki tane platform kara kuvvetlerine teslimat gerçekleştirdik. Onun da çok ciddi geri dönüşleriyle Alpin iki platformunu geliştirdik. Oradaki uçuşlarda ilk keşif gözetleme faaliyeti gerçekleştirdik. Sahada insanlı platformlarla beraber uçuşun ne kadar zor olduğunu, haberleşme yöntemlerinin ne kadar alternatifli olması gerektiğini, yine görüntüleme kabiliyetlerinin hakeza ne kadar üst düzey olması gerektiğini orada çok net bir şekilde görmüş olduk. İlk keşif gözetlemeyle başlamamıza rağmen işte yaklaşık bir o süreçten bir, bir buçuk sene sonra da Kara Kuvvetleri ile birlikte tamamen yük taşımaya yönelik, lojistik faaliyeti yürütmeye yönelik bir sözleşme imzalamak nasip oldu çok şükür. İlk teslimatlarımızı gerçekleştirdik ve çok kritik görevler yaptık. Oradan da çok büyük tecrübeler kazandık. Yani yük taşıma faaliyetini ilk defa Kara Kuvvetleri ile beraber erişilmesi zor bölgelerde askerimize su, erzak, mühimmat teslimatı gerçekleştirdik. Çok büyük geri dönüşler, çok önemli feedbackler aldık ve bunların hepsini de bir mühendislik sürecine sokup tekrardan platformumuza entegre ettik. Ve bu sayede geçtiğimiz aylarda İstanbul'da gerçekleşen İDEF fuarında Alpin iki platformunu tanıttık. İşte o Alpin iki platformu aslında bizim ilk başladığımız döner kanatlı insansız helikopterin sahada yük taşıma kabiliyetlerini sergileyip akabinde de askerimizden gelen geri dönüşlerle güncellenmiş versiyonuydu. Kazandırdığı çok büyük yetenekler oldu ve oradan da biz kamikaze alanındaki faaliyetlerimizi başlattık. Çünkü sürü test kabiliyetlerini test edebilmeniz için sürekli platforma ihtiyaç var. Havada stabil Kalabilecek, en stabil kalabilecek platformlar sabit kanatlı platformlar. Geliştirilmesi hızlı. Hani demo seviyesinde çok rahat ürün geliştirebiliyorsunuz veya bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla sabit kanatlı insansız hava araçlarını bir sürü amacıyla geliştirerek veya sahadan, piyasadan temin ederek başladığımız kabiliyeti tamamen burada bir kamikaze İHA üretimine dönüştürme tecrübesi edindik. Geldiğimiz noktada da sürü alanında da sabit kanatlı kamikaze İHA alanında da önemli yetenekler geliştirdik. Şunu söyleyeyim, yani biz iki bin yirmi üçün sonuna kadar çok ciddi bir Ar-Ge süreci yaşadık. Hem yetiştirme, insan yetiştirme anlamında, mühendis yetiştirme anlamında hem kendimiz de öğrendik açıkçası bu süreçte. Kendimiz de birçok süreci yaşayarak öğrendik. iki bin yirmi üçün sonuna kadar çok ciddi bir Ar-Ge birikimi elde ettik. Yani bu hem yazılım anlamında, hem elektronik anlamında, hem aviyonik anlamında, hem de sistemin bütünü anlamında, hava araçları, insansız hava araçlarının bütünü anlamında çok ciddi bir tecrübe kazandık. Girişimcilik aynı zamanda beraberinde bir finans mühendisliğini de, muhasebeyi de bilmeyi, işte süreç mühendisliğini de bilmeyi veya işte işin idari taraflarında çok ciddi anlamda hakim olmayı gerektiriyor. Orayı da bir noktaya kadar getirdik ama iki bin yirmi üçün sonlarında bir yatırımcı arayışına, hatta iki bin yirmi üçün altıncı ayından itibaren yatırımcı arayışına başlamıştık biz. Dediğim gibi insansız, e, döner kanatlı platform, e, sürü sistemleri ve sabit kanatlı kamikaze İHA olmak üzere bu alanlarda çok ciddi yetenek kazanıp bunların otopilot sistemleri, üzerinde kullanılan bazı sensörler, bazı aviyoniklerin yerli olarak üretilmesi, tasarlanması, geliştirilmesi alanlarında ciddi bir mühendislik biriktirmiş olduk. Yani genel anlamda TİTRA kurulduğu günden itibaren yazılım faaliyetleriyle ticari hayatına başlayıp sonrasında da tamamen bir insansız platform üreten, insansız sistem geliştiren bir mühendislik firması olarak hayatiyetine devam etti ve bugünlere geldi diyebilirim.
Bu çabalarda hani deneyim aktarmak çok kıymetli. Siz de tüm bu anlattığınız süreçlerde aslında oldukça fazla deneyim biriktirmiş durumdasınız. Bugünden baktığımızda işte ürünleri sahada olan, envantere girmiş olan, ihracat aşamasına gelmiş bir TİTRA teknoloji var karşımızda. Ama biliyoruz ki bu aslında hani sonuçtan bakınca bu kadar kolay ilerleyen bir süreç değil. Muhtemelen sizi bu süreç içerisinde zorluklar bekliyordu. Bu karşılaştığınız zorluklar, zaman zaman yaşadığınız bu zorluklar nelerdi? Bunlarla ilgili neler söylersiniz? Spesifik örnekler arkadan gelecekler için de belki bir rehberlik ve yol göstericilik taşıyacaktır. Neler anlatırsınız?
Açıkçası girişimcilik süreçlerinin zaten yani girişimci olarak hayatına başlayanların her zaman için karşılaştığı temel problemler var. Biz de onların hepsini hemen hemen yaşadığımızı söyleyebilirim. Az önce de ifade ettim, hani kurulduğumuzda biz Odaklandığımız alan olarak bakacak olursak, odaklandığımız alanda bilgi birikimi, insan kaynağı zaten sıfırdan yetiştirmemiz gerekiyordu. Bu en önemli problemlerimizden bir tanesiydi. İkincisi, bu yetiştirmiş olduğumuz kaynağı sürekli sürdürülebilir bir şekilde sistemin içerisinde tutmamız gerekiyordu. Bu ikinci problemimizdi. Üçüncüsü, bu kaynakları tutabilmek ve bunu sürdürebilmek için de aynı zamanda finansal bir kaynağa sürekli erişimimizin olması gerekiyordu. E, tabii tüm bunların çatısında da aslında çok sağlam bir irade gerekiyor aslına bakarsanız. Ben hani iki ortak olarak şu an iki kurucu ortak olarak devam ediyoruz Ekrem Bey'le ben. Ee, yani gerçekten bu ortaklığın e, tabiri caizse bir kardeşlik seviyesinde olması bence Titra'nın başarısının arkasında yatan en önemli sebeplerden bir tanesi. Çünkü şöyle söyleyeyim, hani birçok girişimde görüyoruz, birçok ortaklıkta görüyoruz ki doğal olarak olmasını da doğal karşılıyorum ben. Belli problemlerle karşılaştıkça insanız sonuçta hepimiz. Zayıflıklarımız ortaya çıkabiliyor. O zayıflıkları eğer yanınızda duran arkadaşınız, yol yürüdüğünüz arkadaşınız kapatabiliyorsa, siz onun zayıflıklarında ona destek olabiliyorsanız işte o zaman o girişim başarılı oluyor. Az önce söylediğim işte insan kaynağını sürekli elinizde tutabilmek, yeni insan kaynağı yetiştirebilmek, finansal kaynağa erişebilmek, bunların hepsi aşılabilir problemler. Ne zaman gerçekten sağlam ve aynı ideale sahip, aynı şekilde işe bakabilen ve yükü yüklendiğinizde beraberce yüklendiğiniz bir ortağınız varsa. Dolayısıyla ben girişimci arkadaşlarıma mutlaka tavsiyemdir ki eğer bir ortaklık yapıyorlarsa ortaklarını uzun vadeli bir yol arkadaşı olarak ve birbirlerinin eksiklerini bilerek, birbirlerinin insan olarak, yani insan olarak birbirlerinin eksiklerini bilerek ve onları göze alarak böyle bir yol arkadaşlığına çıkmalarını tavsiye ediyorum. Ne olursa olsun yolda da arada problemler yaşanabilir, sıkıntılar yaşanabilir ama o birlikteliği idealler uğruna, ortak idealler uğruna e, sürdürebilmek e, açıkçası girişimciliğin en büyük başarılı yönlerinden bir tanesi diye düşünüyorum. Dediğim gibi Ekrem Bey'le beraber kavgalı günlerimiz, problemli günlerimiz, tartışmalı günlerimiz de olsa aynı ideale baktığımız için, koştuğumuz yeri bildiğimiz için, nereye gitmeyi hedeflediğimizi bildiğimiz için, ikimiz de aynı ideale sahip olduğumuz için bu girişimi hamdolsun belli bir başarıya doğru taşıma fırsatı yaşamış olduk.
Yollar nasıl kesişti Ekrem Bey'le?
Ekrem Bey'le şöyle aslında o savunma sanayindeki dönüşüm sürecinden bahsetmiştim. Ben iki bin on üç yılında Havelsan'a başladım. Havelsan'da çalışmaya başladım. Öncesinde yine bir girişimcilik sürecim, daha doğrusu hikayem vardı. Aynı tarihlerde Ekrem Bey'le Havelsan'a başlamış. İşte orada bir proje kapsamında tanıştık. İlk orada karşılaştık. Sonra işte o birlikteliği farklı alanlara taşıdık. Sosyal alanlarda da beraber faaliyetler gerçekleştirdik. Özellikle Türkiye'deki savunma alanındaki mühendisliğin gelişmesine yönelik beraber sosyal faaliyetler gerçekleştirdik.
Orada birbirimizle olan ilişkimiz, münasebetimiz daha da hani dediğim gibi bu kardeşlik seviyesine geldi. Ve o ideallerle birlikte işte önce bilişim şirketi, sonrasında da Titra'yı kurma fırsatı yakaladık. Tüm bunların yanında da az önce söylediğim daha materyal problemler de açıkçası sürekli girişimciliğin temel sorunları olarak önümüzde. Bunları da hiçbir zaman yabana atmamak lazım. En önemli konulardan bir tanesi de mesela benim hani tavsiye olarak söyleyebileceğim, mutlaka ve mutlaka yaptığımız işleri veya verdiğimiz sözleri, planlarımızı yazarak tutmak en önemli kriter olması lazım hayatımız boyunca. Çünkü o az önce söylemiş olduğum ideal birlikteliğini e, tutan şeylerden bir tanesi, parametrelerden bir tanesi onu yazmak. Yani insanız, dediğim gibi unutabiliyoruz, işimize gelmeyebiliyor sonradan ama yazdıysak gerçekten e, o yazmanın e, bambaşka bir katkısı ve değeri oluyor. Bunu hem kendi iç süreçlerimizde biz oturtmaya çalışıyoruz. İşte toplantı tutanaklarımızla sürekli veya e-maillerle veya en azından işte chat ortamlarında da olsa yazılı bir şekilde aldığımız kararları tutmanın çok kıymetli olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden hani girişimlerin ilk başında biraz vizyonu veya ideali geniş tutmak gerektiğini düşünüyorum. Öbür türlü hani kısır bir çerçevenin içerisinde kalıp o kısır çerçevenin kaynağı tükendiğinde de o girişimin sona erme ihtimali daha da artmış oluyor. Bu kabiliyetleri, bu yetenekleri bir defa dediğim gibi bir ideale odaklamak da çok önemli. Yani ne demek ideale odaklamak? Yani kısıtlı hedeflerinizin her zaman bir sonu gelir. Örnek veriyorum, belli bir maddi seviyeye ulaşmak bir hedeftir ama bir sonu var. Belli bir kariyere ulaşmak, belli bir tanınırlığa ulaşmak, hepsinin bir sonu var. Ama bir ideal koyduysanız o, yani az önce söylediğim hedefler de güncellenebilir ama ideal dediğimiz şey yani sizin ülkenizin gidişatıyla veya sizin bağlı olduğunuz sektörün gidişatıyla sürekli olarak güncellenen ve ötelenen bir hedefe dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla idealli de koymak gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de ben şunu söylüyorum. Yani ben girişimciliğin bir sonradan öğrenilme tarafının olmadığını, yani şöyle söyleyeyim, yani sonradan öğrenilen tarafları var tabii de girişimcilik sonradan öğrenilecek bir şey değil. Yani girişimci olma ihtiyacı hissediyor insan. Kendi içinden içinden gelmesi gerekiyor yani. Ben az önce söyledim işte Havelsan'da bir iki buçuk sene çalıştım. Benim onun haricinde kurumsal bir yerde çalışmışlığım yok açık söyleyeyim. Mezuniyetimden itibaren hep sürekli bir şeyler yapma arzusunda oldum. Tabii mutlaka yani hani sonradan girişimci olunamaz mı? Sonradan başarılı girişimler çıkamaz mı? Olabilir elbette de hani benim kanaatim biraz o işte kendi iç sesinizin peşinden gitme konusu da girişimcilikte önemli diye düşünüyorum.
İşin iki tarafını da gördüğünüz için bu soruyu size soracağım. Yapmak mı zor, satmak mı zor?
Kesinlikle satmak zor. Yani yapmak tanımlanmış bir problem. Satmak tanımı olmayan bir problem. Yani satmak niye tanımı olmayan bir problem? Çünkü artık konu sizden çıkıyor. Müşteri dediğiniz bir parametre devreye girmiş oluyor ve müşterinin arka planında ne kadar parametre var siz göremiyorsunuz, bilmiyorsunuz. Bir kısmını gördüğünüzü varsayıyorsunuz, bildiğinizi varsayıyorsunuz, bilmediğiniz birçok parametre. Yani nasıl hani yapmak tarafında bizim birçok parametremiz var ama biz onları bir şekilde tanımlayıp bir noktaya getiriyoruz, son ürün haline geliyor. Satmanın da arka planında işte bir sürü parametre var ve e, bu parametreler her bir müşteri için değişkenlik gösteriyor. Yani bir insansız helikopter platformu için yaparsınız, parametreleri belirlersiniz, belli bir noktaya getirirsiniz. İşte üzerinde ufak tefek değişiklikler, entegrasyonlar, revizyonlar olabilir ama belli bir çerçevenin dışına artık çıkmazsınız. Yani hani otopilotu oturmuştur, ne bileyim e, üzerindeki sensörleri oturmuştur, algoritmanız oturmuştur, operasyonel konseptiniz oturmuştur. Ama satarken Türkiye'ye satıyorsanız başka, X ülkesine satıyorsanız başka, Y ülkesine satıyorsanız başka, Z ülkesine satıyorsanız bambaşka satış metodolojileri geliştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla kesinlikle satmak zor. Yani onu da hani nasıl çözümlenebilir? Belki az önce söylediğim gibi yani yapılmamış bir ürünü yapmak için ortaya çıkmışsa bir girişim mutlaka yan bir alanla desteklenmesi lazım. Ama bir girişim yapılan bir ürün, zaten pazarı olan bir ürünü yapıyorsa orada farklı metodolojiler düşünülebilir. Yani satış odaklı bir stratejiyle ürün geliştirme düşünülebilir. Ama dediğim gibi yapılmayan bir ürünü veya yeni tasarlanan, yeni konsept bir şeyi geliştiriyorsanız orada satmak her zaman daha zor.
Siz TİTRA Teknolojiyi işte kurduğunuz ortaklıkla belli bir aşamaya getirdiniz. Ama yakın zamanda da bir karar aldınız ve Pasifik Teknoloji ile TİTRA Teknoloji'nin yolları kesişti. Bu yol kesişimi Titra'nın serüvenine ne gibi bir halka ekleyecek, ne gibi katkıları olacak? Gerek bugün için gerekse ileriye dönük vizyoner anlamda neler söylersiniz?
Şöyle söyleyeyim, az önce hikayeyi anlatırken zaten iki bin yirmi üçün ortalarında biz bir yatırımcı arayışına başlamıştık. O dönem görüştüğümüz bazı gruplar oldu. Öncesinde de temaslar olmuştu. Hani çok ileriye taşınmayan görüşmeler yapmıştık açıkçası. Ama Pasifik'le olan sürecimiz gerçekten bizim açımızdan çok verimli bir yatırım süreci olarak değerlendiriyoruz. Az önce söylediğim o idealin uyuşması bence bu tarz yatırımlarda da yine en önemli parametrelerden bir tanesi. Pasifik de hem vizyonuyla hem idealiyle, ideal hedefin olmasıyla hem de vizyonuyla gerçekten bizim için sahip olabileceğimiz, elde edebileceğimiz, birlikte olabileceğimiz en kıymetli yatırımcı grubu diyebiliriz. Pasifik iki bin yirmi dört yılının Şubat ayında TİTRA Teknoloji'ye yatırımcı oldu. Bunun öncesinde açıkçası biz çok ciddi bir mühendislik kabiliyeti biriktirmiştik. Pasifik'in de hem bu alanda ortak ideal dediğimiz ülkeye, vatana hizmet idealinde birleşip TİTRA'nın geleceğine yönelik yatırım yapmış olması bizim bu kabiliyetlerimizi hızlı bir şekilde ürünleştirme sürecine sokmamıza vesile oldu. Önce çok ciddi bir planla aslında hem yatırımla birlikte ciddi bir planlama yaptık. iki bin yirmi dört yılını çok ciddi bir kapı araladık önümüzde. Çünkü hem Pasifik grubunun finansal gücü, sağlam finansal gücü, hem de vizyoner yaklaşımı, hem de uluslararası bağlantıları, hem de o güçlü görüntüsü bize yurt dışında çok daha güçlü bir pozisyon kazandırdı. Bu noktada uluslararası iş geliştirme faaliyetlerimizi de hızlandırma fırsatı sundu. İnsansız sistemler alanında geliştirmiş olduğu ürünlerle özellikle askeri alanda ve sivil alanda da ciddi anlamda dünyada tanınır ve bilinir bir şirket olacağına inanıyorum açıkçası. Bunu hani bir temenni olarak da söylüyorum ama bunu bir yandan da gidişatı az çok tahminleyerek söylüyorum. Tabii kısa süreçler değil, yani biz dediğim iki bin yirmili yıllardan şu an iki bin yirmi altıdayız. altı yıldır sürekli proje geliştiriyoruz. Sürekli ürün geliştiriyoruz. Ama aynı zamanda bunun iş geliştirme faaliyetlerini de yapıyoruz. Gerçekten konuştuğumuz süreçler öyle kısa vadede hani, hani bugünden yarına gerçekleşebilecek süreçler değil. Neden? Çünkü yepyeni sistemleri hiç kullanmayan birimlere, hiç kullanmayan müşterilere sunuyoruz. Bu ne demek? O müşterilerin bir defa bunu benimsemesi, sonra kendi süreçlerini güncellemesi ki çalıştığımız Türkiye'nin en önemli kurumlarından, güvenlik birimleri, işte askerimiz, en kurumsal, Türkiye'nin en kurumsal yapılarından bir tanesi.
Belki alışkanlıkların değişmesi.
Tabii alışkanlıkların değişmesi, yani bu gerçekten çok uzun süreçler. Ama şunu da söyleyeyim, hani bu Türkiye'de sadece böyle değil, bu bütün dünyada böyle.
Sizin çalıştığınız alanda ciddi bir ihtiyaç var, ilgi var. Oldukça da trend konular. Ee, ama e, genelde ülkeler şöyle bakıyorlar. Hani dışarıdan bir ürün, hazır bir ürün almaktan ziyade o teknolojiyi bir şekilde ülkeye çekmek, bir yatırım, belki bir ortaklık şeklinde olabiliyor bunlar. Sizin gündeminizde yurt dışı anlamında organizasyonel olarak olabilir, bir iştirak, ortaklık vesaire gibi bu seçenekler var mı? Uzak, yakın gündeminizde mi bu konular?
Bu nokta aslında belki biraz desteklemek manasında şunları da söylemek istiyorum. Türkiye bu anlamda bölgesinde çok ciddi önemli bir örnek oldu. O az önce bahsettiğimiz savunma sanayisindeki gelişim, Türkiye'ye o dönemde uygulanan ambargolarla yerleşme süreçlerinin artmış olması bölge ülkelerine, bizim müttefik ülkelerimize, dost ve kardeş ülkeler dediğimiz ülkelere de çok önemli örneklik teşkil etti. Bugün hani bazı ülkeler yüzde ellisi yerli olmayan ürünleri kabul etmeme kararı gibi kararlar aldı. E, tabii bu noktada bizim müşteri isterlerinin tanımlanmasından ürünün son teslimatına kadar geçen bütün tasarım, üretim, geliştirme ve teslimat süreçlerini kendimiz yapıyor olmamız, yani içerideki bütün süreçleri, bütün mühendisliği kendimiz yapıyor olmamız Bize böyle bir esneklik kazandırıyor. Yani biz hani bir ülkeyle e, ihracat anlamında oturduğumuzda eğer ülkenin e, bir teknoloji transfer talebi varsa veya bir ortak üretim talebi varsa veya bir ortak geliştirme talebi varsa bunları da masada mutlaka konuşuyoruz. Bu noktada konuştuğumuz ülkeler var. Giderek de sayısı artıyor. Ama dediğim gibi az önce de ifade ettiğim gibi satışın süreci kadar e, Avrupa tarafı bu noktada çok önem arz ediyor. İşte geçtiğimiz sene e, ilk olarak yayınlanan SAFE programıyla birlikte Avrupa ülkelerinin savunma harcama bütçeleri ciddi oranda artırıldı. Bugün geldiğimiz noktada on sekiz ülkenin yaklaşık yüz elli milyar dolarlık, daha yüz seksen milyar dolarlık bir bütçe talebi var. Şimdi onun nasıl kullanılacağı, nasıl harcanacağı, nasıl planlanacağı, hangi ürünlere odaklanılacağı noktasında çalışmalar yürütülüyor. Ee, orada da insansız sistemler çok önem e, arz ediyor açıkçası. E, bu noktada biz Avrupa'yı önümüzdeki dönemde, önümüzdeki beş yıllık dönemde çok ciddi bir pazar olarak görüyoruz. Belki altını çizmek için söyleyeceğim. Bugüne kadar Amerika pazarı e, Türk savunma sanayisinin belli alanlarda e, hep odağında olmuş ama böyle yüksek teknoloji ürünler noktasında çok odağımız olmamış. Ben hani son yaptığımız ziyaretlerden edindiğim izlenimle bir teşvik manasında da söylüyor olacağım. Ee, özellikle insansız sistemlerde, yapay zekada, görüntü işleme, büyük veri gibi konularda Amerika gerçekten bizim için çok önemli ve büyük pazar. O noktada da bizim hani iş geliştirme faaliyetlerimiz, çalışmalarımız var. Bu noktada tabii Türkiye'nin stratejik müttefiklik konusu, siyasi ve politik durum her zaman için her bir ülkeyle işbirliği noktasında açıkçası oturup değerlendirilmesi gereken süreçler olmakla beraber ben hani bir pazar büyüklüğü anlamında e, ölçeklendirildiğinde e, gerek sivil pazarda gerekse askeri pazarda orada da çok ciddi bir potansiyel olduğunu e, bir teşvik manasında ifade etmek isterim. Sorunuza dönecek olursak hani ortak üretim, ortak geliştirme noktasında
Türk savunma sanayi son dönemde ciddi bir ivme içerisinde. Farklı alanlarda hani bunun hem yurt içinde hem de yurt dışında yansımalarını görüyoruz. Ürünlere ve çözümlere rağbet oldukça yüksek. Siz bu büyük resimde, Türk savunma sanayinin bu büyük resminde TİTRA Teknoloji'yi nereye konumlandırıyorsunuz? Kendi rolünüzü nasıl ifade edersiniz?
şöyle ifade edeyim, insansız sistemler alanında dünyada Türkiye gerçekten bir marka olmuş durumda. E, bu markayı bir defa devam ettirebilmek, sürdürebilmek, destekleyebilmek istiyoruz. Yani destekleyen firmalardan bir tanesi olmak istiyoruz. Çünkü e, insansız sistemler alanı az önce de ifade ettiğim gibi daha önünde gelişim süreci olarak birçok ürüne evrilecek bir ister e, backloguyla, yani ister geçmişi veya ister geleceğiyle bekliyor. İşte bunlar kamikaze İHA'lar, sürü sistemleri, yine yük taşıyan insansız platformlar olmakla beraber bunların silahlı versiyonları ve farklı versiyonlar, yani daha çok geliştirilecek ürünler var. Bu noktada Türkiye trendi erken yakalamış olması sebebiyle cidden özellikle sabit kanatlı insansız hava araçları konusunda bir dünya markası olmuş durumda. Bunu hem gittiğimiz fuarlarda hem diğer ülkelerle yaptığımız ikili görüşmelerde çok net bir şekilde görüyoruz. Herkes de E, Türkiye'nin o pozisyonundaki hakkını teslim ediyor. Bizim de temel amacımız açıkçası bu marka değerine katkı sağlayabilmek. Bununla beraber açıkçası bu katkıyı sağlarken yepyeni alanlar da açmak. Ne, nasıl yepyeni alanlar? Az önce ifade ettim, e, sivil alandaki regülasyonlar insansız sistemler için, özellikle hava araçları için çok daha başlangıç seviyesinde ama bunlar hani tamamlandığında yani bir sel e, veya bir e, çağlayan gibi açıkçası önümüzde büyük fırsatlar doğacak. E, bu fırsatları da iyi değerlendirebiliyor olmak lazım. Ama şöyle de bir handikap olduğunu görüyorum ben. Bunu da yine ifade etmekte fayda görüyorum ki yine teşvik manasında söyleyeceğim. Yani Türkiye e, insansız teknolojilerle birlikte savunma teknolojilerinde de, yani bazı savunma teknolojilerinde de çok önemli bir noktaya geldi. Ürünlerini geliştirdi, yeteneklerini geliştirdi, prototipler geliştirdi. Ama önümüzde bir süreç olduğunu öngörüyorum ben. Yani yaklaşık beş altı senelik bir süreç var. Yani Türkiye bu beş altı süre, senelik süreçte, TİTRA da dahil olmak üzere beş altı senelik süreçte bu geliştirmiş olduğu kabiliyetleri batıya açabilirse, batıyla paylaşabilirse, batıya satabilirse o zaman Türkiye dünya savunma sanayisinde artık pozisyonu değiştirilemez noktaya gelecek.
Bazı şeyleri ölçebilmek önemli. Hani değerlendirmeleri doğru yapabilmek açısından. Sizden şunu rica edeceğim. Takvime bağlı TİTRA için hedefleriniz var mı? Nelerdir bunlar? Vakti geldiğinde belki e, yine bir araya gelip onların ne kadar gerçekleşip gerçekleşmediğini de değerlendirme fırsatımız olur. Bununla ilgili neler söylersiniz? Takvime bağlı hedefler TİTRA açısından.
Şöyle, yani takvime bağlı hedefler vermek e, açıkçası zor. Siz de söylediğiniz gibi. Emekleme dönemi bitti diyebiliriz, evet. Emekleme dönemi bitti. Şimdi artık yürüme, hatta koşma dönemine geldiğimizi söyleyebiliriz. Çünkü seri üretimler konuşuyoruz artık. İhracat konuşuyoruz. Bunlar yürüyerek altından kalkabileceğimiz şeyler değil. Koşarak, hiç durmadan koşarak sürekli çalışmayla olacak şeyler. Emekleme döneminden artık koşmaya direkt <laughs> geçtik diyebiliriz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.